Harf Devrimi, Millet'in Mektepleri. Yazan Gaye Başsoy, seslendiren Aslı Aksoy. Her bakımdan çağcıl bir toplum yaratmanın temeli şüphesiz eğitimdir. Toplumun eğitim seviyesini yükseltmek için okuryazarlığın artması, mevcut okulların yenilenmesi, çağın ihtiyacını karşılayacak yeni okulların açılması, eğitimcilerin yetiştirilmesi ve halkın bilinçlendirilmesi esastır. Devletler, devamlılıklarını sağlayacak nesiller yetiştirmek amacıyla eğitimden faydalanmışlar ve kendi çıkarlarına göre eğitim siyaseti gütmüşlerdir. Haliyle her devletin kendine özgü eğitim siyaseti ve felsefesi vardır. Artık son demlerini yaşayan Osmanlı Devleti, çağdaş devletlerden her anlamda geride kalmaktaydı. Devletin içinde bulunduğu büyük buhran şüphesiz eğitimi de olumsuz etkilemekteydi. Tanzimat ile başlayan çağcıllaşma sürecinde pek çok aydın ve düşünür eğitimin göz ardı edildiğinden şikayetçiydi. Şikayet edilen eğitimdeki bu ihmalkarlığın izleri Cumhuriyet döneminde de görülecekti. Cumhuriyet öncesi eğitim ve okuryazarlık. Osmanlı eğitim düzeninde Sıbyan mektepleri ve medreseler olmak üzere iki çeşit okul bulunmaktaydı. İlkokul seviyesindeki çocuklara eğitim veren Sıbyan okulları, öğrencilere daha ziyade dini bilgileri öğretmekteydi. Selçuklulardan miras alınan medreseler ise on yedinci yüzyıldan itibaren eğitimde deney ve gözleme dayanmayan, özgür düşüncenin sağlanmadığı, daha çok dini bilgilerin öğretildiği kurumlardı. Medreseler on dokuzuncu yüzyıldan itibaren batılılaşma çabaları sebebiyle ıslah edilmeye çalışıldıysa da başarılı olunamamıştır. Devletin yaptığı tüm düzenlemelere ve okullaşmayı arttırma çabalarına rağmen başarılı olamamasının nedeni eğitim ıslahının eksik yapılmasıdır. Nitekim eğitimin en önemli aracı dil ve A B C'dir. Eğitim öğretim kurumlarında Arapça ve Farsça ile yapılan eğitimin öneminin artması, yazı dilinde Arapça Farsça kelime ve kurallarının Türk dil yapısına uygun olmaması ve Türk dilinin kendine has özelliğini kaybetmesi, eğitim kurumlarından mezun olan kesimin halk dilinden uzaklaşmasına ve farklılaşmasına neden olmuştu. Bu farklılaşmanın sonucunda eğitim görmüş tebaa, halkın konuşma ve yazı dili Türkçeyi kaba ve ilkel görmeye başlamıştı. Bununla beraber yazı dilinde kullanılan Arap A B C'si, Türkçe kelime ve harfleri karşılamıyordu. Eğitimdeki, eğitimdeki zorlukları gidermek, Türk dilini kültür dili haline getirmek, okur yazar oranını yükseltmek için bir A B C değişikliğine ihtiyaç duyulmuştur. Türkçenin günlük hayata uygun, doğal ve kolay anlaşılabilir olması gerektiği üzerinde durulan Tanzimat döneminde Türk aydınlarından Ahmet Cevdet Paşa, Münif Paşa gibi isimler Türk dili için Arap A B C'sinin yetersizliğini ve A B C'nin yenilenmesi gerektiğini dile getirmişlerdir. Fakat A B C meselesi bir eğitim sorunu olduğu halde siyasi ve dini tartışmaların içine çekilmiştir.
Çoğunluğu Müslümanlardan oluştuğu Osmanlı toplumunda Kur'an'ın Arap harfleriyle yazılmasından ötürü Arap harflerinin kutsal gibi görülmesi harf devrimini mümkün kılmamış, hatta harf ıslahını gündeme getirenler dahi dine karşı gelmekle suçlanmıştır. Bu nedenle ikinci Meşrutiyet'in ilanı sonrasında iktidara gelen Enver Paşa hükümeti de harf inkılabı konusunda başarılı olamamıştır. Yeni A B C kabul ediliyor. Dilde çağdaşlaşma gerektiği yönündeki görüşler ve tartışmalar Cumhuriyet döneminde de devam etmiştir. Bu dönemde Mustafa Kemal Paşa Arap harflerinin Türkçe'ye uygun olmadığını savunmuştur. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılının başlarına gelindiğinde Mustafa Kemal Paşa'nın isteğiyle Türkçenin yapısına uygun bir A B C'nin saptanması için Dil Encümeni kurulmuştur. Milletvekili Ruşen Eşref, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Falih Rıfkı Atay gibi üyelerin bulunduğu encümen, Latin A B C'sinin hareketle yeni Türk A B C'sini hazırlamış ve Mustafa Kemal Paşa'ya sunmuşlardır. Atatürk bana sordu. Yeni yazıyı tatbik etmek için ne düşündünüz? Bir on beş yıllık uzun, bir de beş yıllık kısa mühletli iki teklif var dedim. Teklif sahiplerine göre ilk devirleri iki yazı bir arada öğretilecektir. Gazeteler yarım sütundan başlayarak yavaş yavaş yeni yazılı kısmı arttıracaklardır. Daireler ve yüksek mektepler için de tedrici bazı usuller düşünülmüştür. Yüzüme baktı. Bu ya üç ayda olur ya hiç olmaz dedi. Hayli köktenci bir inkılapçı iken ben bile yüzüne baka kalmıştım. Çocuğum dedi. Gazetelerde yarım sütun eski yazı kaldığı zaman dahi herkes bu eski yazılı parçayı okuyacaktır. Arada bir harp, bir iç buhran, bir terslik oldu mu bizim yazıda Enver'in yazısına döner. Hemen terk verir. Mustafa Kemal Paşa dokuz on Ağustos bin dokuz yüz yirmi sekiz akşamı Gülhane Millet Bahçesi'nde Cumhuriyet Halk Fırkası'nın düzenlediği halka açık toplantıda yeni Türk harflerinin kullanılacağını kamuoyuna açıklamıştır. Harf inkılabının başarısı için izlenilecek yolu ise şöyle özetlemiştir. Şimdi sözden ziyade iş zamanıdır. Çok işler yapılmıştır. Ama bugün yapmaya mecbur olduğumuz son değil, lakin çok lüzumlu bir iş daha vardır. Yeni Türk harflerini çabuk öğrenmelidir. Vatandaşa, kadına, erkeğe, hamala, sandalcıya öğretiniz. Bunu vatanperverlik ve milletperverlik vazifesi biliniz. Bu vazifeyi yaparken düşününüz ki bir milletin yüzde onu okuma yazma bilir, yüzde seksenden fazlası bilmez nevindedir. Bundan insan olanlar için utanmak lazımdır. Bu millet utanmak için yaratılmış bir millet değildir. İftihar etmek için yaratılmış, tarihini iftiharla doldurmuş bir millettir. Artık mazinin hatalarını kökünden temizlemek zamanındayız. Hataları tashih edeceğiz. Hataların tashih olunmasında bütün vatandaşların faaliyetini isterim.
En nihayet bir yıl, iki yıl içinde bütün Türk heyeti içtimaiyesi yeni harfleri öğreneceklerdir. Milletimiz yazısı ile, kafası ile bütün alemi medeniyetin yanında olduğunu gösterecektir. Türk halkının yeni harfleri hızlı ve kolay benimsemesi için harf inkılabı ile ilgili yapılacak bütün çalışmalar konusunda halk bilgilendirilmiş ve Mustafa Kemal Paşa bizzat yurt gezilerine çıkarak halka dersler vermiştir. Memleketin her yerinde dershaneler açılmış, yayın evleri yeni harflerle kitaplar basmış, resmi yazışmalarda yeni Türk A B C'sinin kullanılması amacıyla harflerin memurlara çabuk öğretilmesi için çalışmalar başlatılmıştır. Millet Mektepleri. Harf devrimi ile başlayan okuma yazma seferberliği halkta yeni harfleri öğrenmeye yönelik bir istek ve heyecan uyandırmıştır. Toplumun büyük bölümü bir an evvel okur yazar olmak için çabalamaya başlamıştır. Bu konuda bir Fransız yazarın şu anıları çok ilginçtir. Ankara'dan Diyarbakır'a, Sivas'tan Konya'ya kadar gittim. Hemen her köyde ve kasabada durdum. Büyük bir halk kitlesinin gayretine yakından tanık oldum. Gençlerin ve ihtiyarların yeni yazıyı öğrenmek için gösterdiği gayret pek dokunaklı bir görünüm arz ediyordu. Diyarbakır'da genç bir bahçıvana ders verdim. Bu genç benimle buluşmak ve yeni yazıyı öğrenmek için her gün tam iki saatlik yol yürüyordu. Yıllardır istenen ama gerçekleştirilemeyen devrim en sonunda gerçekleşmişti. Fakat genç cumhuriyetin meyvelerini bir an önce alabilmek ancak onun getirdiği çağcıl, laik, üretken, akla ve bilime dayanan eğitim ile mümkündü. Aydınlar ve memurlar aylardır süren çalışmalardan ötürü yeni harflere zaten hakimlerdi. Burada en önemli husus halkın eğitimi ve okuryazarlığıdır. Halka yeni harfleri hızlıca öğretebilmek için genel başkanlığını ve baş öğretmenliğini Mustafa Kemal'in yürüttüğü millet mektepleri açılmıştır. Millet mektepleri halka yalnızca yeni harfleri öğretmek için değil, aynı zamanda yurt ve sağlık bilgisi, hesap ve ölçüler gibi temel bilgileri kazandırmak amacıyla kurulmuştur. Sabit, gezici ve özel millet mektepleriyle hapishanelerden köylere kadar her yere nüfuz etmeye çalışılmıştır. Sabit millet mektepleri genellikle okul bulunan yerlerde açılan eğitim kurumlarıdır. Gezici millet mektepleri de ihtiyacı olan bölgelere göre okul olmayan köylerde bir süreliğine açılan okullardır. Özel millet mektepleri ise sürekli eğitim veren, en az yirmi memur, işçi ve çiftçi çalıştıran, kamu ve özel kuruluşların çalıştırdıkları kişilere yeni harfleri öğretmek amacıyla açtığı okullardır. Yurdun neresinde ve ne kadar mektep açılacağı, mekteplerin öğretim faaliyetleri, halkın ilgisi, mektep mezunları ile ilgili haberler hemen hemen her gün dönemin gazetelerinde yer almıştır.
Örneğin yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde Dahiliye Vekili Şükrü Kaya, Beş Vekalete gönderdiği yazısında Karaağaç köyünden öncesinde okuma yazması olmayan bir çobanın yeni Türk harfleriyle okuma yazma öğrendikten ve ehliyetnamesini aldıktan sonra kendi köyüne muallim olarak tayin edilişinden bahsetmektedir. Devletin millet mektepleri çalışmalarındaki özverisi ve halkın millet mekteplerine yoğun ilgisi harf devriminden verimli sonuç alınmasını sağlamıştır. Öyle ki mekteplerin ilk açıldığı zamanlarda Milli Eğitim Vekaletinin millet mekteplerine ayırdığı bütçenin ve açtığı sınıfların öğrenci müracaatının fazlalığından ötürü yetersiz kalması halkın yoğun ilgisini kanıtlar niteliktedir. Ayrıca mekteplerde okuma yazma öğretilmesiyle sınırlı kalınmamış, halkın harfleri unutmaması için millet mekteplerine özel halk okuma odaları açılmış ve halk dergisi çıkartılmıştır. Millet mekteplerinin çalışmalarını değerlendirmek için ülkedeki okuma yazma oranının ne ölçüde arttığına bakmak gerekmektedir. bin dokuz yüz yirmi yedide kadınlarda yüzde dört olan okuma yazma oranı bin dokuz yüz otuz beşte yüzde on nokta beşe, bin dokuz yüz yirmi yedide erkeklerde yüzde on yedi nokta dört olan bu oran bin dokuz yüz otuz beşte yüzde yirmi dokuz nokta üçe çıkmıştır. Genel ortalama ise bin dokuz yüz yirmi yedide yüzde on nokta yedi iken bin dokuz yüz otuz beşte yüzde on dokuz nokta dokuz olmuştur. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında kabul edilen yeni harflerle ilk önce okuryazar oranının büyük ölçüde düştüğü göz önüne alındığında bu dönemde başlayan okuma yazma seferberliğinin ve millet mekteplerinin bin dokuz yüz otuz beşe kadar geçen yedi yıllık dönemde yüzde on dokuz nokta dokuza varan bir okuma yazma bilme oranı yakalaması başarı sayılmalıdır. Millet Mektepleri bin dokuz yüz otuz altıya kadar bir milyon iki yüz kırk bin iki yüz on kişiye okuma yazma öğreterek tarihi görevlerini yerine getirmişlerdir. Türk milleti harf devrimi ve devrimin tamamlayıcısı millet mektepleri ile Atatürk'ün önderliğinde şüphesiz özverili bir çalışma ortaya koymuştur. Millet mekteplerinin bir buçuk milyona yakın insanı ki bu sayının çoğunluğunun aydın ve memurdan ziyade köy ahalisi olduğunu varsaydığımızda okuryazar yapması küçümsenecek bir başarı olmasa da denilen sonuca ulaşıldığı söylenilemez. Ancak ülkenin bir an evvel çağdaşlaşması ve millileşmesi için atılan bu adımlar sırasında meydana gelen bin dokuz yüz yirmi dokuz dünya iktisadi buhranının ve uzun yıllar süren savaşlardan yeni çıkan bir ülkenin yarattığı maddi ve manevi olumsuz etkiler göz ardı edilmemelidir. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Türk dili ve Türk A B C'sinin iyileşmesinde ve yenilenmesinde emeği geçen tüm aydınlara saygıyla.